Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlarımla birlikte bugün kaymak deneyeceğiz. Kaymak bizim oraya özel. Sütün üzerinde sütün kaynamasıyla oluşan katı tabaka. Bu açık olarak kalmıyor. Anında buzluğa girmesi gerekiyor. Bu çerez niyetine bizim orada kullanılır. Gelen misafire de bal ikram ederiz. Bir evde bunun olması demek bizim oraya için çok lüks, çok büyük bir zenginlikmiş gibi gösterilir. Çok kıymetlidir bizim orada. Böyle tepsinin hizasının, tepsinin boyutunda satılır. Bu kiloyla falan da satılmaz. Şimdi arkadaşlarıma burada çeşit çeşit ürünler var. Bal var, fındık ezmesi var, Antep fıstığı ezmesi var, çikolata var, meyve var. Deneteceğiz.
Ben çikolatayla bir deneyeyim bakalım.
Şimdi Feyzan arkadaşımıza çikolata, çilek, muz hangisi?
Çilek.
Çilek. Ben bunu waffle'a benzetiyorum.
Açamadım. Heh.
Şimdiki.
<laughs> Elleriyle sertti.
<laughs> Arkadaşım ağzını aç.
Elleriyle besliyor bizi.
Ellerim tertemiz. Buyurun. Bismillahirrahmanirrahim. Yorum. Evet, şimdi sıra Elif arkadaşımla. Neyli istersin? Antepli, fındıklı, ballı. Ballı da çok güzel oluyor.
Çikolata. Çikolata çilek.
Çikolata, çilek.
Güzel, ben beğendim.
Tabii beğeneceğiniz değil mi? Ah, sen bir boğa burcu insanı olarak. Buyurun.
Ağzıma alayım.
Buyurun. <laughs> Peçeteler neredeydi ya? Buraya peçete koymuştum birkaç tane. Heh. Nasıl?
Güzel.
Çok güzel.
Ay bizim waffle'lar.
Hafif.
Evet, hafif.
Ben şununla deneyeceğim şimdi.
Mesela krepten daha hafif geldi bana. Bu waffle hamuru.
He.
Biraz yağ gibi kokuyor.
Ha, orada aynen kaşık şeyle dene. Ben de bu arada kendim de ne kadar köylü olursam olayım.
Waffle hamurunda biraz böyle kızartma gibi oluyor ya.
Ha. Ben sana dedim ya, bunu waffle olarak kullanıyorum.
<laughs>
Deme çok şey uyumlu. Fındık ezmesiyle hiç denemedim mesela.
Ben şu an Antep fıstığıyla deneyeceğim.
Peki sonrasında aldığımız kalorilere de umarım bir çözümü vardır Tuğçe'cim.
Hemen teraziye çıkacaksınız bak şurada.
Şuradan bizi koşturacak.
Bak bunu denemedim.
Feyzan hızını alamadı bak, devam ediyor.
Evet. Yorum. Aa, öyle çok güzel olur Feyzan.
Ne sürsek?
Muz da çok güzel. Şunu deneyelim.
Ne bu, fındık mı?
He, bunu hiç yemedim daha önce. Yeni yiyeceğim.
Sen onu karıştır. O hazır kıvamda mı Feyzan fıstık?
Sayılır. Tam karışmadı da.
O da gibi karıştıracağım bunu da. Kivi de var. Kivi de denemek lazım.
Yeşili. Fıstığa ne yakışır?
Çilek, muz. Ay muz da çok yakışır.
Muz koyalım. Arkadaşlar bizi affedin. Her şeyin sorumlusu Tuğçe.
Arkadaşlar bu bir deneme. Belki güzel olur. Belki. Yani ben yorum alıyorum. Memleketimin tadını tanıtıyorum. Hem de onların...
Peki Tuğçe'cim, insanlar buna nasıl ulaşacaklar?
Peki evet arkadaşlar, benim memleketime gelmeniz lazım. Tabii ki biz bunlar satışlarını yapıyoruz. Özellikle babam yapıyor.
Ama bu her zaman bulunan bir şey değil ve bu herhangi bir yere kargolanabilecek güçte bir şey değil. Ben mesela valizime koyup getiriyorum insanlar istediğinde.
Tabii.
Ve insanlar benden 5 tane istiyorsa ben 1 ya da 2 tane getirebiliyorum. Taş patlasın, 3-4 olsun ki taş patlasın.
Buzluğa mı atmamız gerekiyor?
Kesinlikle. Çok iyi muhafaza edilmesi lazım. Anında küflenir. Ya bir de öyle bir şey ki dolabın kokusunu çeker.
Bir de bunu deneyeyim. Hmm.
Hı hı.
Yanındaki şeyin kokusunu çeker. Çok zordur muhafazası.
Evet.
Bir de çok nazlı çerez bu.
Ya aslında öyle stoklanacak bir şey değil bence.
Hı hı.
Yani sen ne kadar getirdin bilmiyorum ama kullan, bitir, tüket.
Hı hı.
Bir de fındıklı deneyelim.
Fındık süper. Muz fındık süper.
Fındığa ne koydum? Muz koydum.
Elimizle yiyoruz.
Ay, bir şey olmaz.
Nasıl?
Peki bunlar da reklam mı?
Yerli malı, yurdun malı. Herkes bunu kullanmalı.
Hemen çeviriyoruz.
Babam dükkanda bundan satardı biliyor musunuz? Biz Migros'ta Hakkari'de bulamadık. Merak ediyorduk diye alacaklar.
Yani bu ürünlerin de hakkını yememek lazım bu işbirliğinde.
Hı hı. Evet. Aa, bir dakika. Ama en iyi malım babamın balıdır. Balla denemeniz lazım.
Allah rahmet eylesin.
Arkadaşlarım bazıları balla denedi. Bu balım çok lezzetli. Bu baldan çok az var zaten bizde de.
Ne balı bu? Çiçek balı mı?
Tabii.
Bize getir.
Ah bana mı teşekkür ederim.
Bana aldı şey yaptım bal mı?
He, at bundan ya.
Hmm.
Bir iki tane kendimiz var. Fazla yok. Ey gidi babam koymuş da bırakmış da.
Bence kesinlikle zaten kaymakla bal yakışıyor. Yani kesinlikle bu
Sen?
Daha yemedim ki.
ezeli bir birlikteliktir.
Ha. Bence de.
Diğerleri heyecan.
Bizde ıslak kaymak da var ama getirmeyi unuttum.
Neydi? <clears throat> Kaymak, bal, ezeli birliktelik.
Yoksa size onu da getirecektim.
Diğerleri heyecan.
Evet. Ama ben de bal herhalde kendim köylüyüm ya.
Ben kaymak bal yemem normalde. Bala alış.
Köylüyüm ya. Hani hep içinde büyümüşüz ya. Galiba bana da bu waffle gibi hissettirmesi çok güzel geliyor.
Anladım. Ben tekrar çilekle bir noktalama yapacağım.
Bayağı sürmüşsün kız.
Ne kadar yedik değil mi arkadaşlar?
Evet buyurun. Neyse arkadaşlar canınız çekmesin. Milli malımız, yerli malı, yurdun malı, herkes bunları yemeli, tüketmeli, korumalı. İklim kanunu eğer olsaydı biz bunları şu an yiyemezdik. Yani özellikle bu.
Ay deme deme kardeşim dert yanıp duruyordu ondan.
Allah muhafaza. Çünkü niye? Biz hayvanlardan süt ürünleri yapıyoruz ya.
Allah'tan bu yanlıştan döndüler. Evet.
Öyle işte arkadaşlar. Umarım canınız çekmez. Ama boğulamayacağım. Canınız çekebilirse. Tadını bilmediğiniz şey niye canınız çeksin ki? Ama muazzam bir şey. Erzurum bölgesindeyiz. Kuru kaymak. Yazarsınız yorumlara. Artık bu videoyu da kaç kişi izleyecek onu da bilmiyorum. 200 kişi, 300 kişi, 1000 kişi bilemiyorum.
Belki de yayınlamayacağız.
Belki de yayınlamayacağız. Onu da bilmiyorum. Arkadaşım onaylarsa bu kadar. Allah'a emanet olun. Kankam olursanız siz de yersiniz. <laughs>